Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz.
Bugün ne oynayacağız? Bugün ben seçmedim arkadaşlar oyunu.
Arkadaşlar bugün ben de seçmedim aslında.
Kim seçti?
Şöyle şöyle seçmedim.
Yağmur mu seçti?
Hayır. Hayır, beraber seçtik aslında ve şöyle beraber seçtik.
<laughs>
Oyunlara bakıyorduk. Ne oynayacağımızı bilmiyorduk. Birden gözüme bu oyun çarptı.
Hı. Ben seçmedim.
Dead Park yazıyordu. Yani korku parkı. E ben biz de korku oyunlarını çok sevdiğimiz için arkadaşlar bir oynayalım dedik bunu.
Evet, bakın.
Oynayacağız şimdi. Daha önceden oynamadık hiç.
Vallahi bilmiyorum, ben görmedim. İnşallah çok korkunç değildir.
Ya, bilmiyorum.
Yüksel abiniz böyle şeyler yapıyor ya, ben bir daha zıplıyorum yani.
Evet. Yeni oyun diyor. Ben şuradan ayarlamalarını yapayım. Şeyin dil Türkçe, kalite yüksek diyor.
Tamam.
Tamam. Zorluk kolay diyor. Hangisini seçelim?
Ortayı seç bari ya.
Orta mı olsun? Yani normal.
Evet, normal.
İyi, tamam, normali seçtim.
Normal seçiyorum arkadaşlar şimdilik.
Tamam.
Bakarız, eğer çok şeyse gideriz.
Devam ediyoruz. Evet, oyunu başlatıyoruz.
Gene karanlık, gene karanlık, gene karanlık Yüksel.
Oo, yine. Evet.
Ben sana ne diyorum? Aydınlık oyun oynayacağız bundan sonra. Şöyle Barbie oynayalım.
Bu şey gibi.
Ondan sonra ne bileyim Mario oynayalım.
Ice Scream gibi değil mi Zeynep? Bu Ice Scream'e benziyor aynı.
<laughs> Aynen öyle.
Bir de Granny'e benziyor.
Hepsinde bir çekmece var arkadaşlar.
Format aynı.
Çekmecede bir şeyler var.
Bir saniye. Burada başka çekmece var mı?
Oo, bir dakika, o el nasıl bir eldi ya o?
Ben de anlayamadım. Şu mu? Bunu açıyorsun Zeynep. Aç kapı yapıyorsun.
Alttaki, alttaki açılmıyor mu? Altta da sanki bir şey vardı.
Nerede? Altta yok.
O çekmecenin altında bir şey yok muydu?
Altı boştu. Altı boş. Altı boş Zeynep.
Yatağı kaldır o zaman. Yastığı kaldır.
Dur sen, birisi geliyor galiba. Saklan dedi. Evet, göz çıktı.
Aa!
Aa, palyaço mu geldi yoksa Zeynep?
Sessiz olun. Şşş.
Arkadaşlar burada bir palyaço yaşıyor.
Sessiz ol, sessiz.
Terkedilmiş bir park burası.
Oo. Çok fena.
Yaratık mıdır artık? Nasıl bir şeydir bilmiyoruz yani.
Dur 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 dur, gidecek arkadaşlar.
Yüzünü göremedik. Çıkalım mı, ne diyorsun? Yüzünü görelim mi?
Daha dur, şimdi çık geldik. Nereye çıkıyorsun?
Yüzünü görmek için diyorum ya.
Ay yok yok, kalsın, ben istemiyorum.
Ne olur ya, bir kere yakalansaydık.
Tamam, bir kere yakalanırsın. Dur şimdi bir, bir girelim oyuna da ondan sonra yakalan bari.
Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şuradan nasıl çıkacağız ya? Kapalı diyor da nasıl çıkacağız buradan?
Kapalı. Vallahi bilmiyorum Yüksel.
Eyvah. Neyse, yapacak bir şey yok.
İpucu falan yok mu? E dolapları açamıyor musun?
Bir şekilde bulacağız. Bir şekilde bulacağız. Bir saniye. Şöyle eğilerek bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki orada dolap vardı.
Oyunu bilenler var mı? Nerede?
Oradaki dolap açılmıyor mu? Orada dolap yok mu? Karanlıktan da göremiyorum ki. Ha, bak şurada dolap var, evet.
Ha, şunu mu diyorsun? Doğru söylüyorsun. Şuraya bakalım bir.
Bir geç karşısına. Ama yok, açılmıyor arkadaşlar.
Açıl bakalım. Aa, bu da açılmıyor Zeynep.
Help me arkadaşlar, yardım edin lütfen hemen yorumlara.
Ya yine saklan diyor ya.
Aa.
Yine mi geldi yoksa bu? Anahtar yoksa yerde mi?
Ee, gele. Yere bak, yere yere. Belki de bizden önce gelenler düşürmüştür korkudan. Bilemeyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu bilen varsa lütfen yardımcı olsun bize. Zaten ilk defa oynadığımız oyunlar genelde böyle oluyor.
Oo.
Oynuyoruz.
Orada not var. Notta mı bir şeyler yazıyor? Yüksel git bir baksana.
Genelde böyle. Bakayım. Nereden bulacağım ben?
Şu yerde top var. Topu al, belki bir işine yarar.
Şunu mu? Yok, bu da değil.
Ne bileyim.
Çıkamadık bir türlü odadan ya.
Işıkların oraya... Ya şu bir şey söyleyeceğim.
Kafayı yiyeceğim iyice.
Şu şu çalışma... Aa, orada bir şey parlıyor.
Aa dur dur. Tamam bir şey bulduk.
Ya Yüksel ya. Beni o kadar uğraş.
Acaba açabilecek miyiz Zeynep şimdi?
Bence açı...
Açılır mı? Yine kapalı dedi.
Kapalı. Ne aldın ki sen, o neydi?
Vallahi oradan bir para falan aldık ama. Altın aldık altın.
Kitaba bak, çek, çekmecelere bak. Orada çek...
Bir şey söyleyeceğim. Acaba şimdi çekmeceye gitsek bir şey olur mu? Var mıdır burada kesin?
Ya yok. Bence yoktur Yüksel. Bence o çalışma masasında bir yerde.
Ha bak gördün mü?
Aa!
Demek ki ilk başta o nesneyi almak gerekiyormuş Zeynep.
Aa, bilmiyordum bak ben bunu.
Evet şimdi kapıya doğru gidiyoruz.
Değişik bir Bak bu değişik bir oyunmuş Yüksel. Ben bu oyunu sevdim arkadaşlar.
Evet. Vallahi ben de sevdim arkadaşlar.
Siz sevdiniz mi? Şimdiden gerilmeye başladım. Bunda kesin en egzantrik bir şeyler olacak. Hemen açalım kapımızı. Bakalım bizi ne hikaye bekliyor.
Evet. Oh be sonunda çıktık yani ya.
Jurassic Park gibi yalnız. Bakar mısınız ya?
Ama çok güzel bir görüntü var Zeynep. Bakar mısın şu görüntüye?
Oo.
Sağımızda solumuzda ne var?
Ay Yüksel ya. Şöyle Luna Park'a da gitsek eğlensek ya.
Oo! Evet şimdi çıkacağız, oraya gideceğiz zaten de. Uçurum mudur nedir Zeynep burası ya?
O ne ya? Sisli mi hava? Ne, nedir böyle arkadaşlar?
Vallahi tırsmaya başladım ha Zeynep.
Yavaş git yavaş, sağdan soldan çıkmasın. O ne ya? Kırmızı kırmızı akmış oraya arkadaşlar.
Şu Zeynep tehlike parkı diyor vallahi bilmiyorum.
Bir dakika bak, yavaş sakin lütfen, bu oyundan çıkmak istiyorum ona göre.
Şurada parlayan bir şey gördüm, o nedir?
Aa şurada yok yok şeyde sen.
Işık gibi bir şey var Zeynep burada. Gizli bir şey.
Orada bir not var galiba.
Aa bilet aldık. Neymiş?
Ne bileti?
Tren için tren için bilet aldık.
Ne treni Yüksel? Öyle her gördüğün trene binme Yüksel.
Ben de anlamadım. <laughs> Eyvah geldi, dur dur dur. Nereye gidiyoruz biz ya?
Oo, sessiz olun arkadaşlar.
Yürüyüşe bakar mısın? Tipteki yürüyüşe bak ya. Allah'ım yarabbim.
Manyak işte. Manyak değil mi yani?
Sen buna yakalanırsak var ya Zeynep, Zeynep eyvah yani.
Sorgulayamazsın. Tren diyor. Trene gideceğiz değil mi şimdi?
Trene gideceğiz de gitsek mi acaba bilmiyorum ki ya.
Git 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 de.
Birazcık parkta eğlenseydik ya.
<laughs> Hadi hadi gidelim bak, oyalama, adam gelecek arkadan.
Hazır böyle bir park bulmuşuz. Bir şey söyleyeceğim. Nereye gitti o? Nereye gitti gördün mü?
Aa!
Eyvah! Yakalandık ya. Yakalandık ya.
Aa, direkt odaya attı arkadaşlar.
Ah ya.
Gene arkadaşlar odada uyandık. Adam bizi palyaço, deli palyaço bizi direkt odaya attı. Hiç acıması yok.
Allah'tan hemen çıkabiliyoruz yani.
Aa, ama kapılar açılıyor değil mi girdiğin zaman?
Evet.
He, şimdi arkadaşlar oynayanlar var ya bize bunu şimdi şey yapıyorlar.
Ya parkta eğlenelim dedik.
Bak şuradan buradan kendi kendilerine konuşuyorlar. Ben duyuyorum, kendi kendinize konuşmayın.
E, oynayanlar öyle diyordur.
Yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Biz de duyalım ne düşündüğünüzü.
Vallahi. Zeynep. Tren var galiba ileride.
Tren diyor bak bu tarafa.
Aa tren var şurada. Trenle kaçıyoruz galiba değil mi?
Bin, ona, o tren nasıl kaçacak Allah aşkına? O tren çalışır mı sizce?
Tuzak mı var yoksa Zeynep?
Hiç çalışacak bir trene benzemiyor Yüksel o.
Şurada bir şey var bir saniye. Gişe var burada.
Gir bak. Orada bir şey var yine Yüksel. Kırmızı o ne? Buraya bir şey ekleyelim.
Ne diyor? Buraya bir şey eklemeliyim, eklemeliyim diyor.
Tren şey bilet bilet.
Ne bileti Zeynep?
Aldığım bilet nerede?
Aldım bileti şurada.
Tamam onu ekleyeceksin.
Ha bunu oraya mı götüreceğim diyorsun?
Okutacaksın tabii.
Oo harbiden.
Yani Yüksel.
Aa bu ben miyim ya? Kendimi gördüm burada.
O sen
Kendim gördüm. Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım macera atıldık.
Üstün çok kirliydi Yüksel. Aa, al onu al, ne o?
Aa ne oldu? Zeynep uçtuk galiba. Evet çıkalım biz buradan Zeynep.
Bence o trenin sonu pek hayırlı değil Yüksel. Çık sen oradan çık.
Bir dakika tren nereye gitti Zeynep? Uçuruma mı düştü? Ne oldu?
Ben anlamadım. Treni çalıştırdın da nereye gönderdin sen o treni?
Ben de anlayamadım. Şuradan bakacağım. Ray mıydı burası? Evet raylar burada.
Tren nerede?
Aynen şuradan şöyle gitti yani.
Dur bakayım. Aa, uçuruma gitmiş Yüksel. Orada bir şey var.
Aa bu ne?
Ne diyor?
Ne bu?
Ahşap tahtaları, ahşap tahtaları alıyorum diyor.
Ahşap ana. Al, al o zaman devam et.
Al alalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Aldın mı sen şimdi tahtayı?
Evet aldım. Burada.
Tamam.
Evet ilerleyelim.
Ee.
Şimdi parkta gezelim bence biraz. Ne diyorsun? Ahşap arayacağız, ahşap.
Vallahi çok karmaşık geldi bu oyun bana ama yani sonunda güzel bir şeyler göreceğim gibime geliyor. İlerle ilerle ilerle.
Bu nedir ya? Ağaçlardan falan geçemiyorum.
Ay.
Şuradan çıkayım. Geldiğim yerden gideyim en iyisi. Şuradan.
Ya orası şeye gitmiyor. Ha şu tarafa kenara mı gideceksin? Şimdi arkadaşlar palyaço birden gelmesin oradan. Bir de o var ha Yüksel.
Aa, ana bina burası mı yoksa?
Gir bakayım.
Bence ana bina burası. Ana binaya girin diyordu ya bak.
Oo. Tamam gir. Orada şifre mi gireceksin?
Ne kodu bilmiyorum diyor. Al işte.
Kodu nereden bulacağız?
Gizli şeyler bulmamız lazım.
O kutunun içine acaba... Aha kutunun içinde bir şey var.
Bak.
Al al al.
Aldım.
Kesin kod var. Altın mı var?
Hadi bakalım şimdi. Şimdi açacak mı sence?
Bilmem.
Açacak mı? Yine olmadı.
Olmadı. Ee,
Neyse başka şeyler bulmamız lazım. Değişik ipuçları bulmamız lazım.
yerlere bir bak Yüksel. İyicene bak bak orada kırmızılar bir şeyler var yerlerde.
Ne? Bu mu? Bayrak mı alayım Zeynep? Eğlenelim mi diyorsun?
Ne bileyim ben belki içine not not atmışlardır yani. Belli olmaz.
Zeynep.
Palyaço manyaktır yani.
Evet.
Sen mi koşuyorsun? O senin koşu sesin değil mi?
Evet aynen öyle.
Arkadaşlar ben bazen arkamızdan geleni...
Şu an koşuyorum koşuyorum. Palyaçoya doğru koşuyorum.
Palyaçoya doğru mu?
Evet.
Sen canına mı susadın? Sen ne palyaçosu?
Aa valla şaka yaptım, gerçekten çıktı.
Nerede?
Karşıma çıktı, arkamdan geliyor şu an. Şu an arkamdan geliyor.
Oo!
Yakaladı. Yakaladı beni.
Arkadaşlar şöyle tutuyor. Direkt kafa atıp odaya atıyor sizi ya.
Of be. Hadi hayırlısı bakalım.
Böyle var ya macera arıyorsun arıyorsun olan sizi hop odaya gönderiyorsun bizi ya.
Tekrardan edelim.
Ne sen ne diye gidiyorsun ki palyaçonun önüne?
Ya ne yapayım Zeynep? Ne olduğunu bilmiyoruz ki yani. Nasıl devam edeceğimizi bilmiyoruz. Dur.
Ama yani palyaçonun dikine dikine gidilmez yani.
Öğrenmeye çalışıyoruz böyle. Tam da öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl yapabiliriz ki başka türlü olmaz yani.
Çık tren rayından ana binaya git direkt.
Bilmiyoruz yani.
Evet koş koş.
Ana binaya gitsen ne olacak Zeynep? Ana binaya gidiyoruz da şifre soruyor.
Allah Allah.
Nasıl nasıl yapacağımızı biliyor musun sen şifreyi? İşte ben de onu diyorum sana.
Bilmiyorum işte sağa sola bak.
İşte bakıyorum ben de. Ne yapayım yani?
Bakıyormuş. Palyaçonun üstüne koşuyorum demiyor da bak.
Şurada bir şey gördüm ya.
Ne gördün?
Şurada içeride ışık var. Bu nedir?
Bakalım.
İleride bir kat. Ne diyor ya bu? Neyse buradan çıkalım ya. Burayı sevmedim ben.
<laughs> Tren diyor.
Evet.
Treni de geç. Boş ver tren. Tren geçmedi.
Ya, tren mi kaldı Zeynep sanki? Tren uçuruma uçtu yani.
Hiçbir şey.
Treni uçuruma yolladık.
<laughs> Sayende.
Ahşap. Ya bir şey söyleyeceğim. Ahşap, ahşap.
Ya bir şey söyleyeceğim. Oralarda bir yerde bir şey var biliyor musun?
Bizim ahşap bulmamız lazım. Ahşap bence. Aha şurada bir şey gördüm.
Aa içinde altın mı var yine acaba? Bak iki.
Evet.
E ahşapları aldın ya sen Yüksel.
İki tane altın al. Aldım da bir şey olmadı ki yani. Nereye kullanacağız ahşapları?
Allah Allah. Pencere mencere mi kıracaksın? Ne yapacaksın? Levye mevye bir şey yok. Orada da bir şey parlıyor.
Aa şurada bir şey. Evet. Neredeydi?
Neredeydi? Kutu vardı orada. Heh.
Ha şurada. Ha bir altın toplayıp duruyoruz. Dur bakalım bir.
Zengin olacağız ya arkadaşlar oyundan sonra.
Hop. Oo. on altı.
Oo, on altın. Hmm.
Altınlarımız çoğalıyor Zeynep.
Git git git. Belki altınlar çoğalırsa Yüksel e, kapıyı açabiliriz diye düşünüyorum.
Şurası nereye çıkıyor?
Git bakalım orada da bir şey var.
Gondol mu bu nedir ya?
Ay ondan daha çok korkuyorum ben.
Oo gondol.
Hiç sevmem. Ama içinde sanki bir şeyler parlıyordu Yüksel.
Ben çok severim. Nerede? Oo, al sana parlayan şey işte buydu.
Parlayan oymuş arkadaşlar.
<laughs> İçin.
Yani Granny'e Mranny'e kötü diyorduk. Tamam kötü ama bu yine insaflıymış ya. Bize hak verip duruyor arkadaşlar değil mi ama?
Aynen öyle.
Granny gibi üç gün beş gün demiyor yani.
Ya bence bunda da sınır vardır Zeynep.
Yani öyle durmuyor şu an ama. Ama ipuçlarını bulamıyoruz ya. Arkadaşlar ipuçlarını bilen var mı?
Habire altın toplayıp duruyoruz.
Lütfen yerlerini söylesinler bize ya. Altınları tamam iyi hoş topladık da ipucu yok yani. Ana binaya giremiyoruz. Ana binaya giremeyeceğimiz zaman da olmuyor.
Şu nedir? Şurada merdivenler var.
Geç bakalım.
Merdivenler var.
Buraya yürüyemem.
Şöyle bakalım da etrafımıza.
Yürüyemem diyor Yüksel.
Buraya kadar mı yani? Yolun sonu.
Geç çık bence buradan ya. Hiç vakit kaybetme.
Palyaço.
Evet.
Etrafımıza da bir yandan bakalım Zeynep. Palyaço.
Bak bak birden çıkıyor.
O da buralarda. Böyle terkedilmiş bir yerde ne işi varsa bunun. Anlayamadım.
Oo, o kutu zaten bakmıştık değil mi o kutuya?
Ne diyor? Ha bu. Buraya evet bakmıştık. Altın vardı, altın almıştık.
Tamam.
Şurada ana bina var. Aa geliyor geliyor geliyor.
Ana bir...
Vallahi geliyor.
Nereden geliyor? Sen nereden görüyorsun ya?
Biraz önce gördüm. Gölgesini gördüm. İşte sisli ya Zeynep, göremiyorsun tam, dikkat edemiyorsun sen. Bak peşimden koşuyor.
Oo, ayak sesleri duyuyoruz arkadaşlar.
Yemin ederim koşuyor. Bir yere saklanmam lazım.
Kaç Yüksel. Kaç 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 kaç.
Vallahi bir yere saklanmamız lazım Zeynep.
Vallahi bilmiyorum. Durmadan kaç. O ne ya? Ateş gibi.
Eyvah! Yakalandık. Yakalandık yolun sonu. Lan nesin son örneği bırak da işte gezelim biraz ya.
Ay, birazcık eğlenecektik ya. Birazcık eğlenip çıkacaktık abi. Bir şey yapmayacak.
Yapacak bir şey yok.
Öyle desek kabul eder mi acaba?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hı?
Çok hızlı koşuyor bir de bu ya. Zeynep.
Affetmiyor. Saklandığında da affetmiyor. Yani çok böyle şey.
Seçenek, oyuna başlamadan önce seçeneklerde değişik şeyler vardı ama. Bakalım şöyle etrafımıza da.
Kolayını mı oynasaydık Yüksel?
Vallahi bence kolayını oynamak lazım Zeynep. Böyle oyunları bilmediğin oyunu oynayınca zorlanıyorsun işte, görüyor musun?
<laughs> Bilmeyince evet böyle oluyor. Böyle koş koş koş. Nereye kadar koşacaksın acaba?
Vallahi bilmiyorum. Öğreneceğiz yani. Aa şurada bir şey gördüm.
Aa, orada da bir şey var. Parlıyor. Neymiş o?
Palyaço var burada.
Ne diyor?
Bulunan giz, gizli öğelerden iki tane etti.
Aa, devam et.
Evet.
İyi, süpersin, buldun gizli öğeyi.
İki etti. Hop.
Önemli olan kapı şifresi. Kapı şifresini nereden bulacağız?
Etrafımıza da bakalım bir yandan.
Şöyle bir bakın bakayım.
Şurası nedir?
Neymiş bakayım.
Şurada bir şey var.
Al.
Çok güzel, üç etti.
Oo, üçte üç.
Vallahi çok iyi gidiyoruz.
Acaba şu an kapı açılır mı Yüksel?
Hiç bilmiyorum Zeynep.
Bir denesene ya. Bence açılacak gibi duruyor. Arkadaşlar ne dersiniz?
Şurası mıydı?
Bakayım. Şifre vardı.
Ana kapı burasıydı. Bence şifre şöyle rakamların olduğu bir şey olması lazım ya.
Evet.
Yerlere bakalım bir ya.
Yerlerde yazıyor olabilir mi? Kanla manla yazıyorlar ya.
Şurada bir şey gördüm ya. Bir saniye. yüz elli altı nedir Zeynep?
Aa, girsene yüz elli altıyı.
Yok ama bak e, kapıya girmene izin vermiyor ki.
Olmuyor. Doğru. Neyse başka şeyler arayacağız.
Bence o başka bir şey ya.
Başka şeyler arayalım.
Bir şeyler daha olunca bence kendiliğinden açılacak. Kodu bulduğun ya da bir kağıt mı olacak arkadaşlar?
Evet aynen öyle.
Bir gizli not mu olacak? Bir yerde şey yapacak ama.
Etrafımıza da bakalım değil mi?
Bak.
Arkamızdan koşarak gelip yakalayabilir bizi.
Yok e, tek ayak sesim var ya, iki ayak sesi olunca koşuyor ya Yüksel.
Burası nedir? Atlı karınca yeri mi?
Galiba.
Vallahi geliyor.
Aa gördüm arkadaşlar.
Vallahi geliyor. Gördün değil mi? Bak.
Gördüm gördüm, siyah gölge halinde gördüm ve çok korkuyorum. Lütfen yakalanma Yüksel.
Zeynep. Acilen saklanmamız lazım. Bir yatak gibi bir şey bulmamız lazım altına girecek.
O ilk başladığımız oda neredeydi ki?
Vallahi yönümü ben de kaybettim şimdi. Nereden geldiğimizi ben de bilmiyorum.
Şu an arkanda.
Bir anda karşımıza çıkabilir.
Ensende. Birazdan gelecek tutacak seni.
Vallahi. Aa buradan geldik galiba değil mi Zeynep? Doğru yolda gidiyor sanki. He, ne dersin?
İnşallah doğrudur. İnşallah doğrudur arkadaşlar. Hayır demeye korkuyorum şu an. <laughs>
Zeynep yardımcı olsana bana ya.
Olamıyorum şu an korkudan dilim damağım tutuldu yani.
Nereden geldik biz buraya? Eyvah yakalanacağız.
Dön bakayım.
Eyvah yakalandık.
Ay!
Of. Fazladan bir hayat almak ister misin diyor. Ne diyorsun? Bence almayalım. Oyunu öğrenelim.
Almayalım bence de.
Arkadaşlar da yorumlara yazsınlar, tamam mı? Bu oyun sonunu ondan sonra getirelim. Evet arkadaşlar lütfen bu oyunu bilen, oynayan, sonunu getiren püf noktalarını bize söylesin.
Çok üzgünüz arkadaşlar.
Biz de o oyunun sonunu getirmek istiyoruz.
Şu kapının şifresini söyleseler yeter ya.
Aynen öyle.
Nasıl alınacak?
O şifreyi nasıl bulacağız?
Kapının şifresi nerede?
Nasıl bulacağız?
Bilmiyorum. Nerede?
Altın toplamayı biliyoruz da arkadaşlar. <laughs> Şifreyi nasıl çözeceğiz onu bilmiyoruz.
Zenginiz arkadaşlar ama şifreyi açamıyoruz.
Evet.
Şifreyi bulamadık.
Yani bu korkunç palyaçoyu bir şekilde yenmemiz lazım arkadaşlar. Buradan çıkmamız gerekiyor. İlla ki bunun yeni şeyleri de var. Bir üst level'ı falan vardır.
Level'ları vardır. Vardır vardır.
Evet arkadaşlar şimdi desteklerinizi bekliyoruz.
Yüksel abinizi bu karanlıktan kurtarın lütfen.
Sizi çok seviyoruz. Evet.
Oradan kurtarmamız lazım.
Yeni bir
Yardımcı olalım. Haydi bakalım.
Evet bundan sonraki videomuz ne? Gerçek hayatta olacak o yarın sabah değil mi?
Gerçek hayatta evet.
Tamam o zaman e, bunu da bir iki gün içerisinde öğreniriz galiba. Evet oyunun sonunu arkadaşlar iki üç gün sonra yayınlayacağız. Sizi çok seviyoruz.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.